Merhabalar dostlar. 31 Ekim 2023'te arkadaşlar iş yatırım raporu açıklandı. Günlük yabancı oranları, haftalık yabancı oranları arkadaşlar, aylık ve yıllık yabancı oranlarına baktığımız zaman gayet de iyi görüntüler var mı beraber bakacağız biraz sonra. Arkadaşlar toplam takas oranımız, yabancı takas oranı %36,12. Bakın %36'nın üzerine tutunmaya çalışıyor ki arkadaşlar geçen haftadan beri arkadaşlar %37 ile %36 arasında bir geliş geliş söz konusu. Hisse şu anda burada bir daha hisse demeyelim. Borsamız arkadaşlar yabancı takas oranı 36,12'de durmaya çalışıyor. Peki arkadaşlar 27 Ekim ile 30 Ekim arasında 28-29 Ekim tatil olduğu için arkadaşlar 27 Ekim'den 30 Ekim'e kadar yabancı oranları en çok artan hisselere baktığımız zaman ilk hisse arkadaşlar Borles olarak karşımıza çıkıyor. İkinci arkadaşlar Bülbüloğlu Vis Sanayi ve A1 Capital, arkasından ODAŞ, arkasından Ford arkadaşlar. Yabancı oranı en çok artan hisseler. Peki baktım, bakın en çok alınan hisseler demiyorum yabancı tarafından. En yabancı oranı en çok artan hisseler. En çok yabancı tarafından satılan, daha sonra oranları düşen hisseler arkadaşlar Prizma, Koç Holding, Miatek ve AGYO arkadaşlar. AGYO ve BİMAŞ olarak karşımıza çıktı gibi gözüküyor. Haftalıkta en yüksek yine arkadaşlar Maçko, GSDH ve CVKM'de arkadaşlar ilk sırada, ilk 3 sırada yer alıyor. En çok arkadaşlar yabancı oranı düşen hisseler BMSCH, Gürsel ve Miatek olarak arkadaşlar son bir haftada ayın 23'ü ile ayın 30 arasında en çok düşüş gösteren, yabancı oranı en çok düşüş gösteren hisseler olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.